Gözyaşlarına gülümse, çünkü onlar içinden parçalar indirirler yeryüzüne. Dudaklarına gülümse, kelamın kirlendiği vakitlerde sessizliğin durağı, erdemin kapısıdır onlar. Avuçlarına gülümse, çizgilerinde kaderin kardelen tohumları. Adımlarına gülümse, gülümse ki ayakların varmasın bir ömür cüzzamlı, küf kokan topraklara. Ansızın yıkılan evler gibi yalnızlığın üzerine çökmeyen, yüzünün cilası, insanlığın yurdu, onuruna gülümse. Gülümse, gülümsediğin bil ki seni de bulur o münteha mahşerin rahminde. Somurtanlara gülümse, acı çekenlere, avarelere, yetimlerin umutlarına gülümse, hastalığa düçar olup gündüzü gece olanlara, uykusuzlara, susuzlara su ver tebessümünle, ekmeğin kokusuyla yoğur merhametini, sevgi kıtlığından biçarelere, yoksullara gülümse. Bir de gülümse, gülümsemeyi bilmeyen kavga nadanlarına. Bakarsın bir dolunay mahbub olmuş ağlayan düşlerine. Bazen de kendi gök kubbesini göremeyenlere gülümse. Belki bir yağmur eriterek evhamlı perdeleri damla damla süzülür gözlerine. Bazen de bana gülümse sevdiğim. Bakarsın kanadı kırılan kuşlar uçmaya başlar yeniden. Kayan yıldızların çığlığı düşmez gün ortasında ruhumun üzerine. Bakarsın ki çiçekler aramızda yükselen kayaların kalbinde birer birer açıyorlar yeniden. Bakarsın yolunu kaybeden yolcu son durağına yürüyor hasretinin. Bu kadar mı zor bir mumun alevine dokunmak ve sevmek ıstırabımı? Bir dalın çürüyen yaprağı mıydı hayat? Güneşi arayan gölge kimindi? Bağışla, incinen bahar, yanan mektuplar benimse. Gel yeniden buluşalım derinde. Çeşmelerden gökyüzüne akalım. Tut ellerimden. Hadi gülümse.